Merhaba arkadaşlar. Bugün güneşten korunmanın sırlarını açıklıyoruz. Neden daha fazla insan güneş kreminin büyüsünden bahsetmiyor anlamıyorum. Cildinize uygun güneş koruma faktörünü, yani SPF'yi seçmek çok önemli. Eğer teniniz açıksa, kesinlikle en az 30, hatta 50 faktörlü bir güneş kremi kullanmalısınız. Dışarı çıkmadan 20 dakika önce bolca sürün. İnanın bana, minicik bir damla işe yaramaz. Terliyor musunuz veya yüzüyor musunuz? Hemen tekrar sürün. Ve hassas göz çevrenizi unutmayın, onun için özel bir ürün alın. Tam koruma için hem UVA hem de UVB ışınlarına karşı koruyan geniş spektrumlu güneş kremleri kullanın. Cildiniz yağlı mı? Su bazlı ürünler tam size göre. Kuru ciltli misiniz? Nemlendirici güneş kremleri en iyi arkadaşınız olacak. Ama durun, sadece güneş kremi yetmez. Şapkanızı takın, güneş gözlüklerinizi unutmayın ve gölgede molalar verin. Peki, güneş kreminizin son kullanma tarihi geçmişse? Atın gitsin, artık işe yaramaz. Unutmayın, cildinizin tek bir ömrü var, ona iyi bakın. Güneşin tadını çıkarın, zararını değil. Akıllı olun, korunun. Güneşin keyfini güvenle çıkarın, cildiniz size teşekkür edecek.